YouTube herkese merhabalar. Nonolive canlı yayındayız. Şu anda güzel güzel maçlarımızı attıktan sonra araya bir tane tava maçı sıkıştırdık. Umarım sıkıntısız, sorunsuz, bol kovalamacı bir oyun olur diye umuyorum. Oyunumuz başladı. Düştüğü alan Tokiler ve Skull. Evet, şöyle yukarıdan doğru bakalım. Herkes atlıyor. 15 kişi var. 8 takım eşli yaptık. Birisi de tek atladı. Tek girdi yani. O da Alp'ti galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. 8 numara Variko komple Toki'yi almışlar. 2 numara Naber adam arkada kalmış. Burada olaylar olaylar dönmeye başlamış. Birisi düşecek mi? Pro çocuk Kerem onu kovalıyor. İlk düşen pro çocuk mu olacak? Takım arkadaşı çok uzakta yalnız. Ve Kerem tavayı bulmuş ve düşürmüş pro'yu, bitirdi. 14 oldu. Evet, şu an bitişini gördük. Musa ile Vit Emin uzakta. Onlara yakın bir ekip var orada. 12 nolu ekip. 1 numaradan Vit uzman oraya doğru rushlıyor. Tek mi girmiş? Ona hemen bakalım. Tek girmemiş diye biliyorum. Şöyle aynen. Yo sevdim olarak takım arkadaşı oralarda mı acaba yoksa buralarda mı? Bu tarafta Kerem'le Sucuk katil Onur arkadaşını bıraktı derken Paşa kim paşa? Ya ay. Nerede o paşa? Paşa silah yasak dedik paşa. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Tava bulamadık diyor. Da oradan zaten bulamazsın ki, ta dağa tepeye çıkmışsın. Efecan hoş geldin. Burada Alp'i kovalıyor Muzaffer. Bakalım bu kovalamacanın sonunda neler olacak diyoruz. 4 numara arka tarafta Kerem ortada doğru geliyor. 3 numaradan Onur orada. 3 numaranın diğer takım arkadaşı da burada. Şu an Muzaffer Alp'i kovalıyor. Böyle koşuyorlar. Alanda gelmeye başladı mı? Gelecek mi? Birazdan gelecek galiba. Şu anda herhangi bir sıkıntı yok. 3 numaralar birleşiyor burada. Alp oraya doğru koşuyor ama Kerem onu yakalayacak. Arkaladılar. İki kişi.
Evet, Alp'in sonu oldu bu. Alp'i düşürdüler orada. Son 10 kişi kaldı. 6 takım var. Birazdan ekipler böyle yan yana gelecekler derken Variko'yu düşürmüş Yo Sevdim. 9'a düştü. 9 kişi var şu anda. Variko'nun takım arkadaşı kimdi? Bakalım hemen. Batuhan. Batuhan nerede? 8 numaradan. Şu an evet kaldırdı. Nasıl düşürdü peki onu? Ha, o onu düşürdü, o da ötekini. Böyle bir şeyler oldu. Arkada 3 numara drop'a çökmüş bu arada setleri. Setleri topladılar. <clears throat> Son 9 kişi. 5 numaradan Muzaffer şu an Emin'i kovalıyor. 4 numara takım arkadaşı var mı? Arkada Musa, birileri pompalıyla sıkıyor ama yanlış şeyler yapıyorlar. Evet. Musa ile Emin toplandılar. <laughs> Bu sefer Muzaffer'i kovalıyorlar. 8 numara hala çatıda bekliyor. Alanın içindeler bu arada. Orada ne oluyor? 5 numara Kerem'i kovalıyorlar. Muzaffer de burada uzakta kaçtılar. 2 numara, 3 numara, 5 numara birbirine girdi derken naber adam iki kişinin arasına girdi. Onur'u düşürebilecek mi? Kerem gelip çalacak mı? Yoksa derken Onur düştü. Naber adam aldı onu. Şimdi Kerem'le bir VS'ye girdiler. Orada 4 numara da Muzaffer'i kovalıyor. 5 numarayla birleşemediler bir türlü. Derken Kerem, evet Kerem naber adamı düşürdü. Son 7 kişi. Şu an burada 4 numara 5 numaradan Muzaffer'i kovalıyor. 5 numaranın diğer arkadaşı yarı canla ortada loot yapıyor. Canını doldurabilecek mi göreceğiz. 3 numaradan Sucuk alana girecek herhalde. Biraz sıkıntı yaşayabilir orada derken Musa, Emin Muzaffer'i araya aldılar ve kaçtı aradan. Şimdi 8 numara sinema izliyor oradan. Muzaffer alanın dışında kaldı. Orada bir loot yapayım derken Sucuk pardon, Muzaffer'i hala kovalıyorlar. Yalnız Kerem'in canı azalmış. Şimdi 4 numaradan Musa Kerem'i kovalıyor. <laughs> Emin de Muzaffer'i kovalıyor. Muhtemelen onlarda tava yok. Kerem'de vardı ama. Şimdi 4 numara tekrardan birleşti. Kafaları karıştı. Hangisine gideyim diye. 8 numara nerede? 8 numara bu binaya girmiş.
Emin Muzaffer'i kaybetti herhalde. Kerem şu anda bu sefer Kerem kovalıyor Musa'yı. Sucuk da arka taraftan canını toparlamış geliyor. 17 saniye sonra alan gelecek derken Emin Kerem'i baltaladı. Musa da levyeledi. <laughs> Oradan da bir kill kopardılar. Burada bir sucuk vardı. Evet, sucuk sinsi sinsi geliyor. Bombası varsa orada bir şeyler yapabilir. Bomba mı atacak acaba derken bir bomba geldi. Ama yanlış yere geldi. Musa ondan habersiz mi? Görmüyor mu? Şimdi gördü, evet. Şimdi gördü derken iki kişi Muhammed'i kovalıyor. Evet. Sağında 3 numara, solunda 8 numara. Arada kaldılar gibi ama burada birleştiler. Batuhan'ın peşine düştüler. Batuhan'ı baltaladı Emin. Variko geliyor. Batuhan'ı bitiremediler. Bir sis geldi oraya. Musa'nın canı çok az. Variko Musa'yı bitirebilir orada. Emin döndü. Sucuğa. Sucuk yalnız 8 kille tava rekoru. Biri daha vardı. İsmini unuttum. Sucuk o sucuğa öyle yaklaşılmayacağını şimdi anlayacak herhalde. Sucuktur yenir diye düşünmeyelim. <laughs> Evet, uzaklaştı şimdi. Tekrardan birleştiler. Son 5 kişi, 25 saniye sonra yeni alan gelecek. Ama biraz hızlı olmaları lazım. Yoksa oyun kapanabilir süresi bittiğinde. Galiba 2 dakika var. Şu an Sucuk Emin'i kovalıyor. Musa ile Emin galiba Variko'ya dalacaklar. Muzaffer orada olaylardan uzak derken evet onu göreceklerdi. Görmediler. Şimdi Emin Variko'yu kovalıyor. Sucuk da araya girdi. Musa da <laughs> geldi. Hangisine dönecekler? İkisi de farklı yerlere gitti. Alan geliyor yalnız. Alan geliyor. Evet, hepsi alana girdi. Dananın kuyruğunun kopacağı an burası. 32 saniye. Son 32 saniye. Emin Variko'yu hala kovalıyor. Musa orada birini kovalayıp araya sıkıştırsalar diyecektim. Sucuğu yakaladılar mı? Sucuk da ellerinden kaçtı. Emin hala birilerini kovalamaya devam ediyor. Kimseyi indiremediler. Musa solda Variko'ya yöneldi. Emin sucuğa vurdu. Canı yarım. Muzaffer de sucuğun peşine düştü. Emin de Muzaffer'in peşine, böyle dörtlü bir konvoy yaptılar orada. Son 5 kişi, biri kayıp burada, evet. Evet, alan bu alan can yakar yalnız. Bu alan can yakar. Hepsi alanın içine girdi.
Ne olacak derken bir bomba geldi. Variko'dan Muzaffer'i düşürdü. 4 numara hala 2 kişi. Sucuk tek, Variko tek, 4 numara 2 kişi. Acaba ne olacak? Sucuk Emin'i düşürdü. Herkes tek şu anda. Sucuk canı bitti gibi. Son 24 saniye. Variko'nun canı az. Kurtarmaya gidiyor derken Variko Emin'i orada bitirdi. Şu an 3 kişi, hepsi tek. Sucuk can topluyor. Evet, orada bir şeyler bastı. Canını toplamaya çalışıyor. Bomba mı attı yoksa? <laughs> İkisi birden dağıldı. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve alan artık yeter dedi. Musa'nın canı bitti, bitecek. Alanda bitti. Sonuç Onur'la Sucuk kazandı. Emin 3 leş, Musa 3 leş, Onur'un leşi yok. Sucuk'un 1 leşi var. Batuhan 1, Variko 2, Kerem 3 leş, Muzaffer 0. Bu şekilde devam ediyor. YouTube izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoları kaçırmamak için açıklamada Nonolive'ın linki var. Oraya tıklayarak gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.